Herkese yeni videodan merhaba. Bugün yanımda İsmail abi var. Abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyi sağ ol, sen nasılsın?
Biz İsmail abiyle yaklaşık 6 yıldır falan tanışıyoruz sosyal medyadan. Sonra böyle ben dünyayı gezerken 2-3 ülkede denk geldik. O da zamanında geziyordu. Artık Asya'da yaşıyor. 7 yıldır buralardasın değil mi abi?
7 yıl.
7 yıldır buralardasın. Abi sen kendini biraz tanıt.
7 yıldır Asya'dayım. Birçok farklı ülkede bulundum. Kimi ülkelerde sadece gezdim. Kimi ülkelerde hem çalıştım hem gezdim. Geçimimi sağladım.
Nerelerde bulundun?
Japonya, ya, Uzak Doğu Asya ülkelerinin hepsinde bulundum.
Ben kameranın arkasına geçiyorum. Soruları soruyorum. Bize Uzak Doğu'da iş imkanlarıyla alakalı, nerede yaşanır, nasıl geçinilir, nasıl iş bulunur, bununla alakalı bilgi verecek İsmail abi. Hemen ben kameranın arkasına geçiyorum. Ona soruları sormaya başlıyorum. Abi en çok hangi ülkelerde bulundun ve uzun süreli kaldın?
En uzun süre bulunduğum yer Japonya. İlk gidişimde 2,5-3 ay kaldım. İkinci gidişimde 2,5 sene civarı kaldım. Evet,
Peki abi bir şey sormak istiyorum. Japonya'da 2,5 yıl kaldın değil mi?
evet, evet.
Öyle söyledin. 2,5 yıl boyunca nasıl geçindin? Yani 2,5 yıl Japonya'da gerçekten yaşamak zor değil mi?
Hem zor hem kolay. Eğer çalışkansan kolay. Tembel adamsan kolay değil, zor. Ya orada özellikle Nagoya şehri vardır. Nagoya şehrinde inşaat, bina yıkım işleri vardır. Bu bina yıkım işinin sektörünün zaten %80 hakimi bizim Türklerdir. Ondan sonra daha önce ilk gittiğimden de zaten oradan arkadaşlarım vardı. Onlar vasıtasıyla tekrar çalıştım orada, 2,5 sene kaldım. Ondan sonra başka da bir iş çok nadirdir. Yani Türk restoranları falan denk gelir ama %1 insana denk gelir o işlerin içerisindeyseniz. Yoksa orada yapabileceğiniz tek iş bina yıkım işi. Farklı bir iş yok.
Bina yıkım işinde çalıştın 2,5 yıl boyunca.
Evet. Evet.
Peki ilk Japonya'ya gittiğinde girişte bir sorun yaşadın mı?
İlk gittiğimde hiç sorgu sual hiçbir şey olmadı. Direkt vizemi aldım geçtim.
Bu arada araya giriyorum ama Japonya Türkiye vatandaşına 3 aylık vize veriyor değil mi?
3 ay vizesiz.
90 gün kapıda alıyoruz.
Evet. Direkt havalimanında var işte vize alıyoruz. İlk gittiğimde hiç sorgu sual olmadı.
Nereden gitmiştin? Tokyo'dan mı?
İlk gittiğimde Osaka'dan gitmiştim. İkinci gittiğimde biliyorum daha fazla sorunlar, problemler olabileceği için Okinawa adasından gittim.
Peki sen oraya direkt çalışmaya mı yoksa ilk önce seyahat etmeye mi gittin? Daha sonrasında iş bulup da mı kaldın?
Yani normalde işte bazı ekonomisi güzel olan ülkelerde gidiyorum. Hem gezdim hem çalıştım.
Anladım.
Yol masraflarımı karşılayabilmek için. İkinci gidişimde zaten tam gittim vizemin bitimine yakın. Korona çıktı, havalimanları kapandı. Zaten mecbur kalmak zorunda kaldık. O yüzden zaten çok uzun bir zaman kaldım orada. 2,5 sene.
Peki yani orada iş bulmak kolay mı yoksa yani iş bulurken zorlandın mı?
Ben zorlanmadım çünkü ilk gittiğimden tanıdığım, çalıştığım şirket vardı, tanıdığım arkadaşlar vardı. İkinci gittiğimde bu yüzden dolayı zorlanmadım. Ondan sonra ama çevreniz yoksa, tanıdığın hiçbir insan yoksa Japonya'da iş bulmak zor. Çünkü özellikle eskiden daha kolaydı. Ama şimdi devletlerde kontrollerde daha sık olduğu için çalışma izni olmayanları kolay kolay kimse çalıştırmak istemiyor.
Hem kaçak olarak çalıştın değil mi?
Şey zamanında, korona zamanında mecbur kalıyorsun. Zaten o zaman devlet izni verdi.
Zaten hükümet kapıları kapatmış.
Hükümet kapıları kapattığı için herkese o izni verdiler.
Anladım.
Ondan sonra hani normal gidenler yasal çalışabilmek için iltica ediyorlar. İltica ettiğin zaman 3 ay sonrasına, 4 ay sonrasına çalışma izni alıyorsun. Ondan sonra yasal bir şekilde çalışabiliyorsun Japonya'da. 3-4 ay yani çalışma izni çıkana kadar kaçak çalışmak zorundasın. Çünkü çalışmadan Japonya'da 3-4 ay yaşamak kolay değil. Yani 8-10 bin doların rahat gider böyle yani masraflarına, yemene içmene falan. Onun için zaten mecbur çalışıyorsun. Ha, tanıdığın yoksa işte kaçak olduğun için şu anda kolay kolay iş bulmak kolay değil. Zaten genelde %80'i zaten Ordululardır. İşte zaten oraya gittiğiniz zaman kiminin amcası, kiminin yeğeni, kiminin teyze oğlu, şudur budur bir yerden bir arkadaşlıklar, bir akrabalıklar var zaten hepsinin arasında. Şu anda çok fazla işçi açığı da olmadığı için, çok fazla giden olduğu da için bu sıkıntı yok. İşçi sıkıntısı yok yani şu anda. Ha, bunun için iş bulmak şu anda biraz daha zor orada.
Peki bir ay çalıştığında ortalama ne kadar kazanıyordun o dönem?
Ha, düzenli çalışırsanız tabii burada çalıştığın şirket de önemli. Çünkü bazı şirketlerin her zaman elinde iş olmuyor. Bazılarının her zaman için elinde işi var ve orada şirkette çalışıyorsun ama standart bir aylık maaş üzerine çalışmıyorsun. YMY hesabı çalışıyorsun.
Ha, günlük çalışıyorsun.
Günlük çalışıyorsun. Yani maaşlarını aylık alıyorsun ama maaşın YMY üzerinden hesaplanır.
Anladım. Günlük ortalama ne kadar?
Ben şu an için söyleyeyim. Ben 3-4 sene önce farklıydı YMY'leri. Şu an için 14 bin yen yani 90 dolar falan yapıyor sanırım. 90 dolar günlük ücret YMY'si.
Günde kaç saat çalışıyorsunuz peki?
Ya çalışma saati sabah 8 akşam 5 ve bunun içerisinde 1,5 saatte 2 saatte mola var. 9.30-10 arası yarım saat, 12-1 arası 1 saat, 3-3.30 arası yarım saat. Ama bunun haricinde sabah 8'de yıkım alanında iş başlar. Onun öncesinde sabah işte 6.30-7'lerde şirket merkezine gidiyorsun kendi aracınla. Orada toplanılıyor. Yıkıma götürülecek işte ekipmanlarını hazırlıyorsun, kamyonlara yüklüyorsun. Oradan şeye geçiliyor, yıkım alanına geçiyor.
Yani sabahları 2-2,5 saat böyle şeyin gidiyor. Zamanın gidiyor. Aynı şekilde akşam da gidiyor. Yakın yerde olur 1,5 saatin gider. Uzak yerde olur 2,5-3 saatin gider.
Abi kendi aracımla dedin orada. Yani servis seni almıyor mu kapından?
Servis yok.
Ha, senin gitmen lazım.
Herkes kendi arabasıyla. Çünkü Japonya'da araba almak çok kolay bir şey. Yani benim YMYM 110-120 dolardı işe başladığımda. İlk aldığım arabayı 200 dolara aldım ben. Öyle hurda falan da değil yani. Arabalar orada ucuz. Yani mesela 700-800 dolara Mini Cooper alıyorsun. Araba ucuz olduğu için araba almak çok basit, çok kolay orada. Çok rahat bir şekilde arabasını alıyorsun ve yani servis yok. Herkes kendi araçlarında şirket merkezine gider.
Peki yıkım işi harici başka iş alanları da var mı?
Yok denecek kadar az. Ya özellikle dışarıdan sonradan gidenler yani orada evlenmiştir, işte oranın çalışma şeyi izni vardır, dilini bilir. O insanları bir kenara ayırırsak ki onlar için bile çok azdır fabrika işleri. Ha, genelde restoran işi %1, %2'dir. %95 herkes orada yıkım işlerinde çalışır. Japonya'da fazla farklı iş grupları yok Türkler için.
Anladım. Peki abi bu bir ay çalıştıktan sonra harcamalarını da çıkarırsak aylık ortalama elinde kalan para ne kadar oluyordu? Yani bunun kirasıdır, elektriğidir, suyudur, yemesidir, içmesidir.
Ya şimdi
Ay sonunda sana kalan, senden yola çıkarak konuşalım.
ya şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ortalama 26 gün çalıştığın zaman benim zaman şu anki zamanı ayrı hesaplamıyorum onu da 26 gün biz çalıştığımız zaman 330, 340 bin, 350 bin yen gibi bir maaş alıyorduk aylık.
Ortalama ne kadar gidiyordu?
Ondan sonra ama mesela aylık 300-350 dolar bir kişinin minimum ev masrafı vardır. Kira, elektrik, su. 350 dolar gidiyor, 300 dolar, 400 dolar o bantlarda. Bunun haricinde yemek orada şirketler çalışanlara yemek vermez.
Ha, şirket yemek vermiyor size.
Şirket yemek vermiyor. Sadece işte 9.30-10, 3-3.30 arası molalarda içecek alırlar, içecek verirler. Ama öğlen yemeği vermezler.
Yani kazandığın paranın içinden ekstra senin kendi yemeğini alman lazım.
Tabii. Yani bütün yemeklerini.
Anladım.
E tabii burada yani ay sonu ne kadar elinde kalıyor dediğin zaman da işte burada tamamen sana kalıyor. Eğer çalışırken yemeğini sürekli dışarıdan yersin, kahvaltını dışarıdan yersin, akşam yemeğini yemek yapmasını dışarıdan yersen, haftanın da bir akşamı dışarıda eğlenmeye çıkarsan ay sonu cebinde 200 dolar ya kalır ya kalmaz. Örneğin ben kendimden örnek vereyim. Ben orada iyi para biriktirdim ama nasıl biriktirdim? Ben sabah kahvaltımı evden yapardım.
Hafta sonları giderdim toptancı marketlere, bir haftalık toptan alışverişimi yapardım. 2 haftalık alışverişimi yapardım. Evde yemeğimi yapardım. Öğlen de yiyeceğim yemeği dahi ben evden götürürdüm. Marketlerden hazır yemek alıp yemezdim kolay kolay. Çok nadir alıp yerdim. Ya bu şekilde masraflarını düşürürsen ya aylık 1000-1500 dolar rahat biriktiriyorsun.
1500 dolar güzel para. Peki çalıştığın iş zor muydu? Yani.
Geneline insanlara baktığın zaman zor derler. Aslında zor değil ama riskli bir iş. Zorluğu nedir? Yazın dışarıda, sürekli dışarıda çalışıyorsun. Yazın dışarıdasın, kışın dışarıdasın. Yağmuru var, soğuğu var, karı var, güneşi var ve Japonya güneşi sıcaklığı bizim Türkiye gibi değil. Mevsimler dört mevsim gibi gözüküyor ama Japonya'nın sıcağı, yani ben 55-60 dereceleri gördüm. O kadar çok fazla sıcak ve o sıcaklarda çalışmak zorunda kalıyorsun. Veya işte soğuk oluyor, yağmur yağıyor. O yağmurda dışarıda çalışmak zorunda kalıyorsun.
Şu an bu videoyu izleyen insanlara Japonya'ya gidip çalışmalarını tavsiye eder misin?
Ya ben şahsen birine örnek verecek olsam, yani yönlendirecek, akıl verecek olsam ilk söyleyeceğim Japonya olmaz, Güney Kore olur.
Bu arada sen hem Güney Kore'de hem Japonya'da hem de Endonezya'da uzun süreli bulundun.
Güney, evet, evet, evet.
Çalıştın, yaşadın.
Hong Kong'da aynı zamanda.
Neden Güney Kore?
Çünkü Güney Kore'de yaşam masrafları daha az. Yemekler işte normal yaşam masraflarım daha az ve de çok fazla iş olanağın var. Japonya'da sadece yıkım işinde çalışabilirsin. Kore'de belki 50 farklı sektörde çalışabilirsin. Hemen her sektörde çalışabiliyorsun. Çalışma imkanları çok daha rahat ve farklı sektörlerde çalıştığın için daha çok iş bolluğu var. İşsiz kalma sıkıntın Japonya'ya göre çok daha az. Maaşları da birbirine çok yakın. Çok fazla bir fark yok ki masraf zaten yaşam masraflarında Kore'de daha düşük olduğu için sonuçta biriktirebileceğin para aynı paralara denk gelir. Arada bir fark olmuyor.
Peki abi Japonya'da konaklama nasıl? Hem çalıştın hem orada konakladın. Konaklama ücretleri nasıl?
Normal ya iki tane farklı alternatifim var. Ya bir ev arkadaşıyla büyük bir evde kalırsın ya da ufak odalı tek oda gözle evler var. Onlarda kalırsın. İkisini de tercih etsen aylık standart pek fark olmaz. Aylık 300-350 dolar gibi kirası, elektrik, suyu en az 350 dolar, 300 dolar ödersin. Daha yüksek olur, daha aşağısı da çok nadirdir yani.
Bu arada Nagoya şehrinden bahsediyoruz değil mi?
Nagoya şehri, Nagoya.
Nagoya şehrinde tek bir göz oda tuttuğun zaman 350-400 dolar arası
Ya kira, elektriği, suyuyla birlikte o. Ve şöyle bir şey de var. Japonya'da herhangi bir insan ev kiralayamaz. Kore'de kiralayabiliyorsun. Kore'de
kiralayamıyorsun. Neden?
Çünkü Japonya'da sözleşmeli olarak sözleşme yapılıyor. Sözleşme yapmak için oranın ID kartını olması gerekiyor. Yeni giden bir insanda ID kartı olmadığı için işte orada da bir eşin, dostun, arkadaşın yoksa bu tür konularda çok sıkıntı yaşarsın. İş bulmada da sıkıntı yaşarsın. Ev kiralamada ev kiralayamazsın. Ama Kore'de öyle değil. Kore'de istediğin gibi gidip rahat rahat ev kiralıyorsun. Kendim kiralayamadığım için hazır daha önceden tutulmuş normalde orayı devredecek, kapatacak, geri iade edecek olan arkadaş geri iade etmesin ben oturmaya devam edeyim diye ne kadar 1200-1300 dolar civarı para verdim ekstradan. Sırf adam evini kapatmasın ben kira, yani daha önceden elemanları kalıyormuş o evde.
Peki bu konuda yani seçenek olarak apart veya hostel tarzı yerler var mı?
Var ama onlarda kalarak zaten maaşın onlara gider.
Değil mi? Pahalıdır değil mi orası?
Evet.
Anladım. Abi eklemek istediğin bir şey var mı? Söylemek istediğin, seni izleyenlere Japonya ile ilgili başka bir şey söylemek ister misin?
Bu videoları izleyip de işte yani oralara gitmeye niyeti olan varsa bir sonraki videoda Kore'den konuşalım istersen.
Kore'den bahsediyordun.
Ha, yani eğer Asya'ya, Uzak Doğu'ya çalışma niyetiyle gelen insanlar varsa bu işte videoya gidip ha ben Japonya'ya gideyim diyeceğim şeydir. İlk tercihiniz Japonya olmasın. Çünkü çok daha zorlu bir süreç. Çok daha zorlu bir ülke. İlk gidenin yerleşmesi için eğer orada bir eşin, dostun, akraban yoksa yabancı bir insan için çok daha zor. Bunun için mesela Kore çok daha bir kolay ülkedir. Kore hakkında da zaten konuşuruz, bildiklerimizi aktarırız. Oraya çok daha rahat imkanlarla hayat kurulabilir.
Abi o zaman Kore'yi ikinci parta saklıyoruz seninle. Bu videodan sonra Kore videosu çekelim. Kore'deki yaşam ve iş hayatı üstüne bir video olsun. Videoyu burada kapatalım abi.
Görüşmek üzere. Hayırlı seyirler.
<laughs> Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Kore videosunda görüşmek üzere.